Battaniye Bilim Merkezi'nde e, eğlenceli şeyler görüyoruz. Aslında robotik kodlama böyle kulağa geldiğinde zor gibi görünse de aslında çok eğlenceli ve herkese öneriyorum. Ve burada da sağ olsun öğretmenimiz bize böyle çok güzel şeylerle eğlenceli bir şekilde öğretiyor. Anlamadığımız konularda bize anlatıyor ve biz daha iyi anlayabiliyoruz. Buradan e, Metin Baydilli'ye çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle güzel bir alan açtığı için.
Burada e, Scratch ve benzeri uygulamalardan eğitim görüyorum bilgisayarla ilgili. Buradan Metin Başkanımıza çok da çok çok teşekkürlerimi iletiyorum.
Battaniye Uzay ve Havacılık Merkezi'nde robotik kodlama kursuna geliyorum. Burada mBlock, Blockboard, Bee-Bot gibi şeyler öğreniyoruz. Ayrıca e, Blockboard'u mBlock'ta kodlama yaparak öğreniyoruz. E, Metin Baydilli'ye teşekkür ediyoruz. Bize böyle güzel bir kurs açtığı için.